Bir gün Allah dostlarından biri hacca gitmek istedi. Bu niyetini çok dindar olan hanımına söylediğinde hanımı şöyle dedi. Ey şeyh, siz hac yolunda koyulmaya niyet etmişsiniz. Mübarek olsun, gitme diyemem. Fakat hamile olduğumu biliyorsunuz. Siz yokken ben ne yapayım? Bizi kime teslim ediyorsunuz? Veli kul şöyle dedi. Ey dinimin yardımcısı, ahiret hatunum. Karnındaki çocuğu öyle bir padişaha ısmarladım ki o yoktan var edendir. Bir damla meniden bir parça uyuşmuş kan yapar ve o kanı, o kanı da et haline getirir. O eti kemiklere giydirir. O en güzel surette yaratandır. Allah'a ısmarladık diyerek hac yolculuğuna çıktı. Veli kul Mekke'ye vardığında haccın şartlarını yerine getirdi. Aklına Kabe'ye komşu olma fikri düşüverdi. Bir yıl Kabe'de kaldı. Ertesi yıl hac vakti geldiğinde kendi memleketinden gelen hacılardan haber sorunca şu cevabı aldı. Allah size uzun ömür versin. Hanımınız ahirete göçtü. Yalnız kabrinde bizi heyecanlandıran bir şeyler oluyor. Veli kul ne gördüklerini sordu onlara. Hacılar dedi ki, hanımının kabrinden bir delik açılmış, o delikten parlak bir ışık çıkıyor. Kabrin yanına bile varamıyoruz. Veli kul hayret etti. Subhanallah, bu kadın saliha bir kadındı. Gece gündüz ibadetle meşguldü. Bu işin hikmeti nedir diyerek şaşırdı. O yıl haçtan sonra memlekete geri döndü. Hanımın kabrini ziyaret etti. Nurdan bir kandilin kabrinin üzerinde yandığını gördü. Cennetten gelen dadıların getirmiş olduğu çeşitli nimetlerle kabrin içerisindeki çocuğu beslediklerine şahit oldu. Veli kul durumu hayranlıkla seyrederken hafif bir ses işitildi. Ey dost, çocuğunu bize ısmarladın, emanetine sahip çıkmakta kusur etmedik. Eğer hanımını da bize ısmarlasaydın, onun da dünyadaki ömrüne bereket verirdik. Geldiğinde onu hayatta bulurdun. Veli kulu ağlamaya başladı, hamdü senalar etti, Rabbine ve ibadetini daha çok arttırarak kulluğuna devam etti.